Ayrıca şofbeni aldığınız zaman yanında bu tarz banyo bıdıklarını hediye ediyoruz. Bakın bu şekil var. Bu öten cinsten. Bir de bu ötmüyor ama bunun da gözleri pörtlüyor. <laughs> Bakın çocuğa hediye ettiğinizde sevinir ya. Şuna bak. Börtlek göz.
Kolay gelsin Kubat. otuz Şubat nasılsın?
Oo Aslan abi hoş geldin, buyur.
Hoş bulduk. İşler iyi gidiyor galiba.
Çok şükür Allah'ıma idare ediyoruz.
Ne güzel. Bir de kötü gidiyor deseydin. Ulan bir haftadır ben bu kadar müşteriyi bir arada görmedim be.
Vallahi abi bizim durumlar da öyleydi ama kampanya başlayınca çok şükür bir müşteri sirkülasyonu olmaya başladı ufaktan.
Ne kampanyası lan bu?
Bu tarz yazdım görmedin mi sen? Yatak alana yorgan bedava. Ne bileyim ben, gardırop alana pişonyer bedava. Sonra ikinci el fırın alana ikinci el kettle bedava. Kettle da aramıza yeni kettle'dı. <laughs>
Ha, güzel güzel. Beleşçiliği getirdin yani buraya.
Ne yapacaksın?
Esnafa hayırlı uğurlu olsun, güzel. Aferin, bu işi becermişsin. Ulan biz de mi yapsak, ne yapsak birader?
Yap tabii abi, yapmadığın kabahat ya. Bir an önce başlayın.
Değil mi?